Merhaba. Devremiz negatif iyonizer devresi. Kullanılan devre elemanları kondansatör, diyot, direnç ve bir adet iğne. Devremiz 220 volt AC güç kaynağı ile çalışmakta. Beslenen devre kondansatörlerin şarj olması ile katlanarak gerilim yükselmesine yol açmakta. Diyotlar ile yön verdiğimiz elektrik enerjisi devrenin bitiş noktasında bir iğneye bağlı. İğne ile hava temas halinde bulunuyor. Devrenin doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını anlamanın yolu ise parmağımızı iğneye yaklaştırdığımızda bir serinlik hissetmemiz. Peki negatif iyonizer ne işe yarar? Nasıl çalışır? Negatif iyonizer, iyon dengesini sağlamak için negatif iyon üreten bir cihazdır. Çalışma prensibi ise şu şekildedir. Hava belirli bir yerden cihazın içine emilir ve elektrostatik filtreye girer. Bu filtrede 6 ila 7,5 kilovoltluk bir DC elektrik yükü vardır. Hava, ön yükleme telleri ile artı yüklü yüklenir, biraz ileride eksi yüklü yüklenmiş plakalar vardır. Elektriğin basit yasalarından biri olan aksi yüklü kutuplar birbirlerini çeker nedeniyle filtreye giren havanın içindeki tüm mikroskobik partiküller bu plakalara yapışır. İşlem toplanan partiküller yere düşecek ağırlığa gelene kadar devam eder. Bu yöntem ile havadaki küçük kirlilikler soluduğumuz havadan yok edilir.